Ne?
Hayal edeceğim. Arkadaşlar, şimdi böyle bir resim tabletimiz var. Şimdi buna resim çizmeyeceğiz. Resim çizeceğiz.
Sen şimdi niye böyle yarı kollu giyinmişsin?
Çünkü ben hastayım ama.
Neyin var bebeğim?
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Aden, sen görünmüyorsun ki. Aden neredeymiş? Arkada mı saklanıyor acaba? <laughs> Acaba Aden arkada ne yapıyor? Helen, sen ne yapıyorsun? <laughs> Burada bir çocuk gördüm. <laughs> Burada bir bebek gördüm. Ne çizeceksin Helen?
Anne, ne çizelim? Anneme soracağız. Ne çizelim anneciğim?
Onlara gideceğiz.
Da da da.
Gideceğiz. Yok.
<laughs> Tamam bebeğim, tamam.
Gidelim.
Nereye?
Hayal edeceğim.
Ne yapacağız orada? Bakar mısın
Hele bir kamera bana Hele bir kamera bana bakın.
şu çirkinliğe bakın. <laughs> Şu çirkinliğe bakar mısınız?
Zaten Ben zaten Çıplak.
Bakın. Şurada çirkin çıplak.
Uyumayabilir.
Helen sanki bir örümcek gibi çizdi.
Şöyle göstereyim, böyleydi. Hatta dur.
Şöyle. Arkadaşlar.
Böyle bizim manzarayı da gösterelim. Nasıl?